Klasik oyun. Aynen klasik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo.
Kim geldi bakalım?
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Love geldi.
Suçlayacağım adam gelmiş ya.
Abdullah geldi. Kardeşim hoş geldin.
Sağ olasın.
Bak Engin, Engin, Engin de var burada bak. Ha.
Aynen aynen ben severim Abdullah abi.
Gözüm Engin'de zaten şu an.
Suçlayacak adam lazım bana.
Abi yarın ders var. Bu yüzden erken kapatacağım. Görüşürüz kardeşim. Kimi kuru. İyi dersler şimdiden.
Başlatıyor mu? O da bozulacak, başlattım.
Başlat.
Başlatalım.
Bu ayarlarla mı?
Bir dakika, bu ne, nasıl ki bu ayarlar?
Bir şey yok abi.
Ama değiştire...
Doğru doğru ya. Doğru ayarlar.
Ya başlattım.
Trollüyor abi ya.
Bu ayarlarla mı diyor?
Doktor seni seni öldüreceğim.
<laughs>
Hain geldi bana.
Lan oğlum ya bırak. Şimdi arkadaşlar bak, Showtime. Hazır mısınız bak Showtime. Özgüven yüksek. İlk elden geldi. Kendimizden eminiz. Rol yapmıyoruz. üç I Q oynuyorum. Ama herkes buraya geliyor. Cereyanları kes. Sonra en önden git. Direkt açtılar ya. Herkes burada. <clears throat> Herkes sağ tarafta. Şu an kill alamayız. Şimdi planımı iyi izleyin arkadaşlar. Şurada duracağız. Şurada duruyormuş gibi yapacağım. Elek Ceyran'ı kestim. Herkes sağda ya. Ceyran'ı kestim. Şurada duracağım. Aradan birini alacağım, geri yukarı çıkacağım. İzleyin şimdi bak. Geliyor. G T C geçti. Evet.
Alo.
Aha.
Oo, Veysel abi.
Tete'yi attım.
Sherlock Veysel iş başında, ceset hemen oldu.
Evet, Sherlock Veysel.
<laughs> Sherlock Veysel.
Evet.
Evet, elektrik kesildi. O ara ben kesildiği andaki yerleri alalım lütfen, rica ediyorum. Hadi bakalım.
Berkay, Engin, ben sağ en alt köşedeyiz.
Berkay, Engin, sen. Hilmi sol alttaydı.
Sol alttan elektriğe gidiyordum. Tam
üst taraftan gidiyordun değil mi? Tamam. Ben de sağdan gidiyordum ki elektriğin sağ kapısında şeylere denk geldim.
Hmm.
Yani ben şimdi e, şeyleri merak ediyorum. E, şahitler birbirine. Üç kişi birbirine şahit. Ben Hilmi ile şahidim. Kaldı e, T T, Görkem, Gece. Gece.
Ben solda kimseyi görmedim Veysel abi dışında bu arada.
Aynen aynen kimse yoktu orada.
Beni niye suçlamıyorsun Veysel abi? Güvenimi mi kazanmaya çalışıyorsun?
Sen birileriyle beraberim demedin mi az önce? Sen
ben hiç konuşmadım.
O zaman konuş bakayım sen.
Ben, ben neredeyim?
sen konuş hemen.
Ortada şu yılan görevi var ya, oradayım ben.
Tamam, sen direkt baş şüphelisin.
Nasıl ben direkt baş Aynen.
Ortada yılan görevi.
Şu şey var ya, sağ taraftaki rokete tık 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 basıyorsun.
Onun solundaki.
Onun solundaki aynen.
Bu arada ben MedBay'de
Tamam.
Ceset bana yakın çıkarsa isyan ederim bu arada. Durduk yere şüphe çektik ya.
Sağ üstte MedBay'de.
Evet.
Sağ haritanın sağ en altındayım diyenlerin yanında değildim ben. Ben de sağ en alttaydım. Onlar ne tarafındaydı sağ en altına?
Hmm.
Işık kesildi. Sen ondan göremedin sanırım şimdi.
Ha, doğru.
Tamam da ışık kesilmeden önceki şeyi söylüyorum ama.
Hain olmadığım için görememişimdir.
Işık kesildi, ben üç saniye sonra buldum cesedi. O üç saniyede neredeydiniz?
Ben sağ en alttaydım abi. Oradan oraya ışınlanamadım.
Görkem?
Geldin muhtemelen.
Vitals'taydım.
Başlığı değiştirelim arkadaşlar.
Neredeydin?
Vitals şey, e, bilgisayarda ölülere bakıyordum. Biri öldürür reportlarsa diye bakıyordum.
He.
Osman abi zaten ışık kapanmadan önce ölüydü bu arada. Bilgisayarda ölü gözüküyordu. yani Olabilir oradaki.
Tamam işte öldürüp kesmiş. Bence öldürüp kesmiş olabilir.
Ben takip edemedim.
Berkay, Arif
Şimdi kimler arasında kaldınız?
Tamam, benim aklımda yazdım birilerini Suat.
Abi Suat inanılmaz şüpheli, ben verdim ona.
Serlok.
Ben de oy verdim.
Sarlök. Kimden şüphelendiler ya? Ben duyamadım ya.
Yandık ya. Bir full
T T.
Kimseden şüphelenemedik Suat.
Tamam.
T T'den şüpheliyiz.
Yırttık arkadaşlar. <laughs> Tamam. Evet. Kimde? Ben orada şüphelendiler birinden. Osman'dan mı şüphelendiler ya? <clears throat> Şuradan. Şunu şöyle yapsak. Buradan şöyle bir ninja tekniğiyle.
Konumlar hemen abi. Hemen konumlar.
Oo, ne ara öldürmüş.
Double kill almışlar.
Direkt konum söyleyin abi.
Tamam Hilmi.
Ben başlayayım mı?
Arif abi, Veysel abi, ben elektriğin oradaydım.
Aynen aynen.
Ben de oradaydım. Ben de oradaydım. İlk double kill'i biz almadık. Dört kişi almadı şu an.
Engin Engin.
Ya Arif abi dur dur şu an şey yapma.
Ben konuşayım.
Bir dakika Şimdi. abi son üç beş saniye öncesini söyleyin.
Ben konuşayım mı?
Suat'ı asın bu arada, direkt konuşmuyor, yerini söylemedi.
Elektrikteydik. Dört kişi.
dört kişi elektrikli. Suat direkt dışarıda şu anda abi. Veysel abi ve Suat.
Suat dışarıda, sen
Pardon, Görkem ve Suat dışarıda
tektim.
Aynen.
direkt abi.
Evet ben, tektim.
Ben- Tamam, ben sağ alta gidiyor, e, sağ alttan ilk admine bakıyordum kim nereye gitti diye. Şeyde birini görmedim. Bir oldu çıktı sonra.
Admin'de Görkem'i göremedim ben bu arada.
Ben aşağıda duştaydım en son yani.
Sen neredeydin Görkem?
iki, iki, üç saniye
Bir dakika bir dakika. Görkem'le tartışacağım, birimiz kurtulak.
Neydi? Adminden aşağı duşa girdim. İkinci kapı açıldı. Koridordayken bastınız. beş saniye öncesi dediğin için söylüyorum. beş saniye öncesini sormadın mı?
Hesaplama hatası Görkem.
Abi ben diyorum ki bak burada dördünüz yan yanaydınız diyorsunuz.
Aynen aynen yan yanaydık.
Ben baktım iki kişi çat çat öldü abi. Direkt bastım ondan sonra.
Abi
Yani-
Görkem kaldı dışarıda.
Hayır hayır abi bir dakika. Şöyle bir sıkıntı var. Şimdi yanlış birini asarsak üçünüzden direkt gidiyor oyun double kill'le.
Şimdi ben Görkem'e bir dakika, ben Görkem'e bir şey soracağım.
Öyle bir
En son yerini bir daha söylesene. Bir dakika bir dakika. Görkem'e bir daha soracağım. En son yerini bir daha söylesene.
Abi, son son beş altı saniyeden istediler ya bende.
Tamam.
Admindeydim. Adminde labda kim adminde labda bir kişiyi gördüm. Sonra bir kişi kayboldu.
He.
Ben burada görevlerim vardı zaten.
Sen...
Altta duşa girdim. Duştan çıktım. Yoldayken o e, dirsekteyken bastılar işte.
Peki sağ alta gittin mi? En sağ alta gittin mi o şey taşları koyduğunuz bölge?
Daha giremedim. İçeri giremedim. Hayır.
Hmm, bir an yalan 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 söylüyor diyecektim de bir an çünkü ben oradayım
Yani şey yoldaydım işte.
Bak
görmedim
Ya ben
Suat
Görkem'i.
ben
satıyor şu an, arkadaşını satmaya çalışıyor.
Suat Engin taktiği.
Söylüyor.
Engin'i satma taktiği.
ben Görkem'e asma taraftarıyım.
Bir dakika bir dakika. Ben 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 pas geçiyorum abi. Çünkü yedi kişi de asılırsak yanlış giderse büyük ihtimalle kaybederiz.
Ben de Görkem vardı.
Bak asılırsak diyor.
Ben Görkem'in hesaplamasında hata olduğunu
Kendi hain oldu.
Aynen.
düşünüyorum.
Aynen aynen Arif Reis. Dikkat edelim arkadaşlar.
Hilmi. <laughs>
Eyvah, asılmadı.
Hilmi ben bak ben Hilmi ölürse bilin ki hain benim bak o kadar söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Onu bilerek dedim arkadaşlar. Sesimi açık bilerek verdim. Ona güldüm zaten ya. O ilk başta dedim ya eyvah yırttık işte bu arkadaşlar yırttık diye. <laughs> Onu bilerek dedim ya. E, fokusu yedik vallahi Hilmi bize fokuslandı. <clears throat>
Güzel. Abi tamam. Hilmi abi değil. Hilmi abi değil. Onu
Tamam işte ya bak ben e, Arif abi, Engin üçümüz yan yanayız zaten.
Aynen. Direkt
Yani ben
Geçen oyundan da Tete, Tete yanımızdaydı elektrikte.
evet o
Yani
Aynen aynen.
da masum.
çıktığında.
Ha,
Zaten ben şeye baktım.
Evet, şu an.
Hı.
E K G odasına baktım.
<chuckles> Bir ikiniz kalıyorsunuz Suat.
Biri ölmüş. Birini daha öldürmeden hemen bastım düğmeye.
Kimle ben kaldım? Kimle ben kaldım?
Ben de Görkem
Görkem'le.
Görkem'le Suat.
Abi ben bu arada full tek geziyorum. Oyun boyunca full tek gezdim ben ya.
Olabilir abi.
Tamam bu kill almadığın yerde.
Sizden bir dakika. Şimdi ben şunu söyleyeceğim. Sizden hiç mi ayrılan olmadı abi? Birine muhakkak ayrılmış olması lazım bak.
Son anda, son anda ben, Hilmi abi, Arif abi birlikteydik
Az önce ben ayrıldım.
Ha tamam. Ya çünkü mantıklı bir açıklaması yok yani.
abi.
Birinin net ayrılmış olması lazım sizden.
Tamam, Tete'den de eminiz. Hilmi abiden de emin olduk. Siz ikiniz kaldınız.
Tamam. Tamam kimle kim?
Senle Görkem.
Sen de gör.
Ya
seksen saniye var Suat zaman.
Abi tamam tamam zaten zaten birisi açı asılacak.
abi.
Ben Görkem'e vereceğim o zaman birbirinizden eminseniz.
Abi hayır hayır bak beni de. Suat direkt Görkem'i sattı. Ben diyorum ki ilk başta bir Suat'ı alalım.
Aynen.
Tamam bak, bak, beni dinleyin.
Abi dostunu satana direkt atalım abi.
<laughs> Beni dinle. Dur hayır oy verme. Oy verme lan bir şey değil. Bir dakika. Abi.
Konuş Suat şimdi konuş.
Şimdi ben kendimi bir savunayım. Abi çok büyük bir yanlış hata yaptınız. Çünkü bak orada Ekipten ekipten bir tanesi kesinlikle ayrılmış olması lazım.
yanlış hata evet.
Ben size bunu söyleyeyim ve şu anda da oyunu sattınız. Ben yine de kendime ver. Aha!
Suat ya, yanlış hata yaptılar değil mi?
<laughs> Yanlış.
T T.
T T oyundan düştün.
Bu çok iyi oldu bu arada. Bu çok iyi oldu. Ben size öyle söyleyeyim. Ya oyunu direkt kazanacağız. Beni astınız ya da direktman şey olacak yani. Şansınız olacak.
Evet yanlış hata. Görüşürüz.
Bu neydi şimdi ya? Ben hiç ceset bulmam. Tuşa bas, o kırmızı butonu var ya, onu oraya koyanı döveceksin ya. Kırmızı buton da kırmızı buton kardeşim, bu ne ya? Kırmızı butonun oraya kamp kuracağım ya hain olduğumda. Kırmızı butonun orada duracağım, geleni öldüreceğim. <laughs> Bunlar ne yapıyor burada masa masa başında? Sandalye kapmaca mı oynuyorlar? Hele cereyanlar gitti. Yok, sabotaj yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü hainin bir belli bir stratejisi var. Onu bozarız. Ben sadece kapı kapatırım. Oy. Dört kişiler değil mi onlar? Dört kişi kaldılar. Tuşa basacaklar. Oranın kapısını kapatıp bir vakit kazansak şöyle bir. Görkem.
Görkem
Allah Allah, ne oldu orada ya?
Görkem. Savun kendini Görkem.
Abi zaten gidip basacaktınız, yapacak bir şey yok.
Bari, bari birini öldürün mi dedin Görkem?
Ya.
yanlış hata yaptılar bu arada.
Yok abi. Şu an sattılar.
Yanlış hata.
<laughs> Yanlış hataya.
Yanlış sattılar.
<laughs> Yanlış hata.
Kurban gitti Suat ya.
Abi zaten şey ya.
Abi.
Hayır oynamaya düşün oynamayı düşündüm de baktım direkt tuşa basacaklar dedim zaten bitti.
Allah'ım ya.
Tuşa basmaktan kurtardım sizi.
Suat seni Suat seni nasıl sattı ama?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak yani mecbur ama Görkem bak şöyle bir şey oldu abi. Öyle bir yerde tuşa bastılar ki dört kişi birler.
Bizde Görkem yok yani. Ben de dedim ki Görkem'i görmedim diyeyim. Bari Görkem'i suçlayayım da dedim. Hani bari birimiz masum Yani ya beni
Görkem'i satayım da bari dedin değil mi?
Abi
assınlar ya Görkem'i assınlar.
Hilmi abi iyi yaptı orada. Bizde dolaştı full, bir de kim çıktı üzerine yani. Emin olduk siz ikinizden.
Aha. Aynen güzel yaptınız orada. Biz çok çok direkt ortaya çıktık ya.
Efendim?
Ben Sherlock
Ee, kardeşim kahverengiyi alıverdim bak gördüysen aradan.
Engin taktiği yapıyor dedim ben ya.
Sherlock kostümü.
Suat göreve o kadar odaklanmışım ki kestiğinde korktum ya.
Bu arada ben-
Ha ben orada seninle geziyordum. Veysel abi değil de double birini alırız diye düşünüyordum. yüzden ben de gezdim
Ya Suat beni gördü dedim ki Suat beni kesin kesecek dedim. Dediğimden üç tane sonra Suat, Suat geldi beni kesti.